DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ramo dizisi yeni bölümde neler olacak? Analizimize geçmeden önce Ramo ve Sibel aşkını destekleyenler, dizimizin final yapmasını istemeyenler beğeni tuşuna bassınlar, sayımızı görelim. Para sevkiyatında işler beklendiği gibi gitmeyecek. Ramo para için Doğu'yu teslim etmişti. Sevkiyatı yapmaya giden Doğu tuzağa düşüp yakalanmasıyla ortalık karışacak. Ramo Doğu'yu kurtarmak için her şeyi yapmaya hazır ve hemen harekete geçecek. Doğu'yu tabii ki o adamların elinden kurtaracak. Bu zorlu mücadelede Doğu'yu onların insafına bırakmaya hiç niyetli değil. Tekrar iki can kardeş yan yana mücadeleye devam edecek. Sonunda Sibel Doğu'nun annesinin kim olduğunu öğrenecek. Sibel'le karşı karşıya geldiklerinde Doğu'nun annesinin yaşadığını bildiğini söylemesi her şeyi değiştirecek. Doğu, öldüğü sandığı annesinin bir serdengeçti olduğunu öğrenebilecek mi? İzleyip göreceğiz. Hasan'ı bırakıp giden Afet'i İzmir'den döndürmek Çiçeğe kalacak. Tam Afet'i ikna etti derken Hasan ve Çiçek'in annesiyle birlikte gelmesi Afet'i sinirlendirecek. Ramo onca derdin üstüne bir de Sibel'in başını sürekli belaya sokmasıyla uğraşacak. Doğu'nun annesiyle görüşmeye gittiği vakıfta öğrendiği bilgi hem Sibel'i hem de Ramo'yu korkutacak. Böylece bir analizimizin de sonuna geldik. Bir sonraki analizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.